Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle futbolda top açacağız. Daha doğrusu paket açacağız. Bir sürü dört yıldız, beş yıldız biletimiz birikti. Önce şu dört yıldız biletleri kısaca açalım. Hadi bakalım kim gelecek. Tabii ki ara sahne bakalım nasıl kasacak mı? Çok feci kasıyor. dört yıldız. Lenormand. yetmiş altılık Lenormand geldi. Haydi bakalım bir daha. Şimdi ikinci paketimizi açalım. Biletimizi açalım daha doğrusu. Diğer takımlar dört yıldız. Bayer Leverkusen, Frimpong. Güzel. Frimpong güzel. dört yıldız orta saha bileti. Hadi bakalım. Brasileirão. Brezilya geldi, geç. Bakalım kimmiş bu? Arrascaeta. Arrascaeta. Evet, Arrascaeta geldi. Şimdi bunu açalım. Haydi bakalım. Kim gelecek? Evet. İngiltere Ligi dört yıldız. Ward-Prowse. James Ward-Prowse. Şimdi forvet bileti. Hadi bakalım. Forvet de açalım. Evet. Ekran biraz geç yükleniyor maalesef ki.
dört yıldız. Bakalım. Cunha. Cunha geldi. Mateus Cunha. Haydi bakalım. Dördüncü yıldızlı, dört yıldızlı olan son paketimiz. İngiltere Ligi yine. dört yıldız. Pulisic. Christian Pulisic. Güzel. Haydi beş yıldızlı açalım bakalım bu sefer. Evet, beş yıldızlı açıyoruz. Bundan iyi bir şey gelsin. Bir Messi, Ronaldo belki. Zor ama. İngiltere Ligi. beş yıldız. Rashford mı? Kim bu? Antony. Güzel Antony. Gerçi Antony beş yıldız olacak. Neyi yaptı bilmiyoruz ama. beş yıldız olacak seviyede bir oyuncu mu Antony tartışılır. Şimdi geri gelelim. Evet, özel oyunculara. Arsenal'den ücretsiz var. Haftanın takımından ücretsiz var. Şu ikisini açalım. beş yıldız güzel. Kim bu ya? Salvio. Güzel Salvio. Şimdi bir tane daha açalım hadi bakalım. Hadi bakalım Gignac gelsin buradan. beş yıldız. Gignac. Evet, Gignac geldi.
Beni yak, kendini yak, Andre Pierre Gignac. Hoş geldin, beni yak, kendini yak. Andre Pierre Gignac. <laughs> İki kere aynı espri yapmasaydım iyiydi. Haftanın takımı açalım. Buradan iyi isim. Ya zaten gelen her isim takımımıza fayda sağlayacağı için. İtalya Giroud gelsin. Romagnoli. Evet, Romagnoli. Güzel. Savunmamıza adam lazımdı. Romagnoli iyi oldu. Tabii ki bu hesapta oynamayacağız. Sadece bu hesabı kadro kurmak ve oyuncu incelemek için belki kullanacağım. Ama hani oyunları genel olarak PlayStation beş üzerindeki hesabımda oynayacağız. Hadi bakalım bundan epik gelsin. Gelmez ama. Gelmedi. İngiltere Ligi üç yıldız. Kim bu savunma oyuncusu? Cash. Cash para. Hadi bakalım Barcelona'dan açalım şimdi bir tane de. Şuradan bir Pedri ya da Fatih. Pedri, Pedri. Güzel, Pedri'nin gelmesi iyi oldu. Bakalım başka açacağımız top var mı? Hayır, yok. Evet, bir de şimdi kadromuzu kuralım. Kurmadan önce tabii ki şuradan bir başlangıç görevi tamamlanmış. Tamam. Kariyer hedefleri tümünü al. Güzel, evet. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.